Pamuk şekerlerim merhabalar. Sizlere tekrardan görüşebilmek, sizlerle iletişim kurabilmek ne kadar güzel. Nasılsınız canlarım? Umut ediyorum ki iyisinizdir. Sizler için her şey yolundadır diyerekten kendimi tanıtayım isterseniz. Beni tanımayanlar için ben Seda. Hepinize tanıştığıma gerçekten çok memnun oldum. Hem Instagram hem aynı zamanda TikTok sayfam Fal Kahve 10 sayfası, bireysel danışmanlıklar için mesaj atabilirsiniz. Asistanımla randevu görüşmesi sağlayarak bireysel danışmanlıklar için dediğim gibi uygunluk zamanına göre bilgilendirme size sağlanmış olacaktır. Buradan da kanalım The Sun Manu Tarot. Buradan da kanalıma abone olmanız, yorum yapmanız, beğenmeniz inanın beni ziyadesiyle çok memnun edecektir. Hem de mutlu edecektir. Bugün sizlere çok güzel bir açılım hazırladım. İstedim ki sizlerin de aklınızdan kalbinizden geçenleri yorumlara yazıyorsunuz bu arada. Ben onları not defterime not ediyorum. Sonra uygunluk zamanına göre hepinize hitap edebilmesi için paylaşımlar yapacağım bu arada. Buraya da bir dipnot olsun. Bugünkü açılımımız çok bomba gibi. Hepinizin çok merak ettiği ve çok istediği bir açılımın olduğunu düşünüyorum. Seni ona sordum. Acaba sen onda nesin? Ne olarak kafasında varsın? İlk öncelikle bilinçaltı okuması, duygu, düşünce karşında olsaydı sana ne söylerdi? Olası eylemleri nelerdir? Bunları niyet ederek kartlarımdan da destek alarak hemen dediğim gibi açılımımızı yapacağım. Kolektif açılımdır. Bireysel danışmanlıklar için zaten söyledim. Fal Kahve 10 sayfasına mesaj atarak randevunuzu alabilirsiniz. Niyetlerinizi isterseniz edin. Zamansız zamana niyet ederek ben açılımınızı gerçekleştireceğim. Bu videoyu aynı zamanda şu an izleyenler videoyu duraklatıp aynı zamanda niyetlerinizi edebilirsiniz. Video başlığı seni ona sordum. Ben de kartlarımı karıştırayım. Sizler de niyetlerinizi edin. Öncesinde bir karıştırmıştım. Enerjimizin de kartlara da geçebilmesi için tekrardan bir karıştıralım. İlk önce bilinçaltı okuması yapmak istiyorum. Karşı tarafla alakalı. Hemen şöyle alalım. Tamam. Şöyle iki parçaya da bölelim. Bakalım. Bilinçaltı okuması aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin bilinçaltı şu an ne durumda? Ne düşünüyor? Ne yapmak istiyor? Pür dikkat <laughs> izliyorsunuzdur belki. Telefonlar elinizdeyse lütfen telefonlarınızı hemen indirin. Hemen kulağınızı bana çevirin. Çünkü çok önemli şeyler söyleyeceğim size. Memnun edecektir bu arada.
Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizin için ona bilinçaltını sorduğumda diyor ki kafam çok karışık ve artık kafamın içerisinde olup bitenlerden bir kaçış aşamasındayım. Artık bir şeyler düşünmek istemiyorum çünkü belki de ya sizin kuşkularınız, şüpheleriniz ya kişinin kendi aklındaki kuşku ve şüpheleri birazcık kafasını kemirmiş noktada ve diyor ki kederliyim, çok elemliyim. Kendi içimde olup biten, konuşan cümlelere karşı artık bir kaçış aşamasındayım. Çünkü diyor ki kaçıyorum. Hep kafamın içerisinde senin bana yapmış olduğun fedakarlıklar dönüp duruyor. Evet, belki de ben bunu hak edemedim. Belki de sizin böyle vermiş olduğunuz o huzura, o mutluluğa karşılık verememiş olabilir. Şöyle de gösteriyorum ki görebilin diye. Çünkü diyor ki aslında istediğim şey huzur ve mutluluktu. Ama senin duygularına, senin mutluluğuna, istediğin huzura ben karşılık veremedim. Aradığımı sende bulamadım. Karşılık bulamadım diyor. Ve doğru kararlar almak istiyorum. Artık bu kuşkular, şüpheler, kaçış durumları, aradığım huzur ve mutluluk, doğru kararlar neticesinde bir karar almak istiyorum ama bu kararın ikimiz için çok önemli olmasını istiyorum. Ben bir fedakarlık yapmaya karar verdim diyerekten yakında belki de bir iletişimle aradığınız huzur ve mutlulukla size gelecektir. Öyle umut edelim. Şimdi bilinçaltı şu an bu durumda. Kartımı da şöyle çekeyim. Peki duygu ve düşüncelerine bakalım aynı zamanda. Bugün bu arada bütün başlıklar bana aittir canlarım. Bilginiz olsun. Çok farklı bir açılım yapmak istedim. Şöyle. Kartların hepsini açalım. Niyetlerinizi edin. Halen etmediyseniz. Şuraya da bırakalım. Şöyle 3 parçaya bölmek istedim. Cevapları bulamadığımda tekrardan tarottan destek alacağım bu arada. Şöyle hemen hissi kartlarımıza da bakalım. Bizlere neler söyleyecek. Hepsinden bu arada 3-3 açmak istedim ki aramış olduğumuz cevapları bizlere verebilsin diye. Benim en sevdiğim kartlar. <laughs> Bilmiyorum, belki de videoyu izleyenler artık göz aşinalığı olmuştur. Çok seviyorum kartları.
İstedim ki sizler için de farklı bir açılım olsun. Artık bir gözleriniz aynı şeyleri izlemekten belki de sıkılmış da olabilir. Ve sıkıldığı için de belki de artık ya birisi de bir farklı video yapsın diye düşündüyseniz ben de öyle bir video yapmak istedim. Kartları zaten dediğim gibi karıştırmıştım. Hemen şöyle Osho kartlarından da düzelteceğim bu arada. Bozulduysa kusura bakmayın. Bu arada heyecanım olursa da onları da maruz görün. Bunu her videomda söylüyorum. İnanın sizlerle açılım yaptığımda o kadar çok heyecanlanıyorum ki hem arka planda hem burada. Enerjiniz belki de bana da geçiyor olabilir. O yüzden heyecanlanıyorsam affola, kusura bakmayın tekrardan. Şimdi şöyle bir açalım. Şöyle görebilmeniz için. Şöyle. Şimdi tarota baktığımda potansiyelini karşı tarafın çok yükseltmişsiniz duygu ve düşünce noktasında. Ve yükselttiğiniz için de canlarım hep veren taraf olmuş olabilirsiniz karşı tarafa. Potansiyelini çok yükselttiniz ama o size karşı sanki biraz böyle bir ketum davranmış gibi, biraz böyle bir şeylerin belki arkasına da saklanmış olabilir. Bir şeylere bir bahane etme durumu da söz konusu olmuş olabilir. Şöyle çekeyim. Ve potansiyelini yükseltmişsiniz. Çok iyisiniz bu arada. Karşı tarafa çok iyi giden bir insansınız ve iyi gittiğiniz için de aslında tek istediğiniz şey mutluluk olmuş. Böyle açalım. Mutluluk olmuş. Karşı tarafın ruhunu bir şifalandırmışsınız bu arada ama karşılığında büyük bir hayal kırıklığıyla karşılaşmışsınız. Ben şifa verirken, mutluluk verirken karşı tarafın biraz esrarengiz duruşu, birazcık ketum duruşu, bir şeyleri saklaması belki sizin böyle moralinizi çok bozmuş, büyük bir hayal kırıklığına da dediğim gibi uğratmış olabilir. Büyük bir karmaşa yaşamışsınız. Yani işin içerisinden bir türlü çıkamamış olabilirsiniz. Çünkü çok çabalamışsınız baktığımda. Büyük bir labirentin içerisine düşmüşsünüz duygu ve düşünce noktasında. Ve hem çok çalışıyorsunuz, yorgunsunuz, kafa da yorgun ama karşı tarafta sizi birazcık yormuş. Aslında dediğim gibi ciddiyetle başlayıp ciddiyetle devam etmesini istemişsiniz ve duygu düşünce noktasında bir ciddiyetle bir başlanılmış aslında. Şöyle bir bilinçaltına da bakalım.
Şimdi belki de sizi sevmemek noktasında tetikte olmuş olabilir karşı taraf. Zarar görmemek için. Bir şeylerin arka planında kendini bir koruma kalkanı sanki geliştirmiş ve diyor ki ben evet seninle bir bütündüm. Ben evet seninle birlikte yaşamak, birlikte nefes almak, aynı döngüde devam etmek istedim ama bir kaza ya da bir hani böyle bir tartışma, bir bitiş durumu olur ya, istemeyerek bir şeyin bir kazası yüzünden bir ayrılık oldu diyor ve ben istediğim şey aslında bir labirent değildi diyor bu arada. Şöyle ikinci kartlarımı da açalım. Şimdi demin size söyledim ya, söylemedim heyecandan <laughs> herhalde kartlarında iyi gelişi üzerine hemen. Şöyle aralarını da şöyle açalım ki görebilin. Şimdi demin söylemiştim. Bir kaza sonucu ya da böyle kafanızda bir anda bitirmiş olduğunuz bir şey var. Ama diyor ki kadersel döngümüz bir. Seni soruyorum, seni araştırıyorum, duygu düşüncemde altyapıda hep seni düşünüyorum ve geçmişle ilgili bir şeyleri silmek, süpürmek, toparlamak istiyorum aslında. Çünkü sen benim içimdeki hazinemsin. Ben sana gereken zeytin dalını uzatacağım, yakında bir iletişimle geleceğim. Bir şeylerin değişmesi için aynı zamanda bir savaş veriyorum. Bir şeyler düzelecek bizim hayatımızda ve bir temizlik yapmanız gerekebilir. Geçmişten getirmiş olduğunuz kötü enerjiler üstünüzde de olabilir. Çünkü bir temizlemek, bir şeyi bir tertip etmek, düzenlemek, arınmak aynı zamanda durumu söz konusu ve kişi diyor ki ben kendi içimdeki asıl hazineyi keşfettim. Benim içimde güzel olan şey sensin. Çünkü bizim kadersel döngümüz bir. Ben buna artık inandım. Kafamı nereye çevirsem, nereye baksam bir şekilde seni görüyorum. Ama beni suçladın. Ben bu ilişkide mücadele eden taraf olamadım. Seninki kadar, hani senin ona gösterdiğin kadar karşı taraf size iyi gelememiş olabilir belki. Suçlamışsınız, bir suçluluk durumu var ve kişi mücadele etmemiş ve bu yüzden birazcık böyle geçmişte yüzleşmek zorunda kalmış ve diyor ki yüzleştim, gördüm, şifalandım ve beklediğin şifayı bularak ben sana geliyorum. Artık beni suçlama. Çünkü diyor ki ben bu yolda beklediğim ışığı yakaladım. Maddiyat olabilir, aile olabilir, işle ilgili olabilir ya da ilişkinizdeki etkin sorun neyse. Belki üçüncü bir kişi, üçüncü bir neden de olabilir canlarım. Diyor ki yolumdaki ışığı buldum. Kaderimdeki kişi sensin. Ama bir aydınlanma dönemi geçirdim senin yokluğunda. Bir farklılık fark ettim hayatımla ilgili ve bu farklılık aynı zamanda benim, bizim hayrımıza oldu diyor.
Zaten burada size söylemiştim. Bir mutluluk var ve bu mutluluğu yakalayacaksınız demiştim. Ve diyor ki sadece istediğim tek şey bu ilişkide samimiyet. Bana doğru gel, bana dürüst gel, ben de sana doğru geleyim, ben de sana dürüst geleyim. Çünkü geçmişle yüzleştim. Sana yakında bir zeytin dalı uzatacağım ve sana kesinlikle doğrulukla, dürüstlükle uzlaşarak bir şeylerin iyi olması için geleceğim diyor. Hiç merak etmeyin canlarım. Kişinin mantığını ben beğendim. Bir şeyler oturmuş duygu düşünce noktasında aslında. Sadece böyle kafasında belki de bir takım planlar, projeler, bir şeylerle böyle bir yüzleşmek, anlaşmakla ilgili hani kafasında düşünceleri var. Bu da bizi zaten mutlu etti. Bizim de istediğimiz de oydu. Bir pişman olsun, bir şeylerle yüzleşsin ki bize de aynı döngüde rahatlıkla gelebilsin. Ve diyor ki çok güzel. Son zamanlarda kara kara düşünüyorum. Büyük bir çıkmazdayım. <laughs> Sana yakında çok güzel haberlerle geleceğim. Seninle yeniden başlangıç yapmak istediğimi sana söyleyeceğim. Çok romantik bir teklif, çok romantik bir adım atacağım sana ve bu teklif seni ve beni ilgilendirecek. Dediğim gibi bizim istediğimiz oydu. His durumuna baktığımda seni çok merak ediyorum. Çünkü yalnızlıkla sınandım. Senin şefkatin, senin sadakatin bana iyi gelen o kadar güzel bir yapım vardı ki ve ben buna aslında kavuşmak istiyorum. Bakın, belki de bir çiçek buketle yakında kapınızı çalacak. Beni lütfen affet diyecektir. Çünkü merak ediyor. Merak edilmek güzel bir duygu bence. Çünkü merak eden her insanın sevgisi de aslında yerindedir. Ama diyor ki ben kendimde şunu fark ettim. Biraz toy enerjilerinde oldum. Çünkü sen bana bir şeyleri öğretmeye çalıştıkça belki de ben kapalıydım. Biraz kapalı enerjilerde ve diyor ki senin öğrettiklerinden, yani bilgiden vazgeçtim. Kendi doğrularımı okumaya koyuldum. Çok açgözlülükle davrandığımın farkında oldum. Veren tarafsınız, alamamışsınız ama bu bizi hiç üzmesin. Çünkü gelecek olan çok güzel bir haber ve iletişim durumu var. Yakında beklediğiniz irtibat kurulacaktır. Ve bu arada da şuna da değineyim. Şu kart, yani mektup kartı, bir hayırlı bir iş, bir resmi, bir evrak, bir kurum, kurumsal bir yerden haber bekliyorsanız bu arada o da gelebilir. Ona da değineyim. Kişiyle ayrıldıktan sonra hem siz hem karşı taraf psikolojik olarak birazcık çöküntüde olmuş olabilir ve size karşı birazcık vicdan azabı çekmiş. Ve bazen kişi sizden uzakta yaşayan, yol mesafesi olan bir insan da olabilir bu arada ve ani gelişecek beklenmedik olaylar, hızlıca gelecek olan iletişim durumları, Bir yönde hızlı bir şekilde ilerlemek ve hedefinize aynı zamanda hızlıca ulaşacaksınız. Çünkü yeni bir başlangıç yapılacaktır sizin için. Çok güzel. Beni çok mutlu etti bu kartlar. Zaten kapalı olarak sizler için hani açmıştım. Dediğim gibi açtığım kartlarda duygu düşünce noktasında beni kesinlikle çok mutlu. Hele şu kart, yani şu iki kartı göstermek istiyorum. Gerçekten ancak bu kadar olur. Evlenmek istiyorum. İlişkimizi bir üst mertebeye taşımak istiyorum. Beklediğin zeytin dalını sana yakında gönderiyorum. Aldık, kabul ettik. Ne kadar güzel. Enerjinizle beraber uyumlansın ki yorumlara da yazın. İnanın ben bekliyor olacağım çünkü. Düşünceleriniz, yorumlarınız benim için de keza çok önemli. Şimdi duygu ve düşünce noktasını öğrendik. Karşında olsaydı sana ne söylerdi diyelim. Bakalım karşımızda olsaydı bize kesinlikle neler söylerdi. Onu da bakalım hemen. Şöyle canlarım. 3-3 gittik ya. Hiç bu süreyi de <laughs> bozmayalım. 3-3 gidelim yine. Bir konuşturalım. Bize bir söylesin aşkını, elemini, kederini, düşüncelerini merak edelim, öğrenelim. Söylesin bize. Konuşsun, ne olacak ki? Şöyle. Belki beyler de izliyordur diye. Dişiller için de bakalım. Dişiller ne alemde, neler söyleyecek? Ben dişilleri de merak etmiyorum değil. Duygu ve düşünceleri nasıl? Zaten dediğim gibi bunları da bir karıştırmıştım. Bütün kartlar gelmek istiyor. Enerjiler tavan. <laughs> Güzel. Mutlu oldum. <laughs> Siz de belki mutlu olmuşsunuzdur benimle. Dişilerimiz zaten hep romantik, hep duygusal, hep hüzünlü. Şöyle. Benim en sevdiğim aşk kartları. Sizin de ruhunuza şifa olsun. Bunlardan da 3-3 çekelim. Bir konuşsunlar karşılıklı. Dertlerini, kederlerini <laughs> bir anlatsınlar değil mi? Şöyle. 2, bir tane daha çekelim. Şöyle üçüncüyü de çekmiş olduk. Peki. İlk önce bakalım. Eriller için. Eriller diyor ki korkuyorum ama risk almaktan da korkuyorum. Biraz özlem ve hasret var sana karşı. Ve diyor ki kafamda bir takım soru işaretleri, komplike düşünceler, kafa karışıklığım çok yoğun. Peki. Konuşturma kartlarına bakalım. Yüreğimin beni götürdüğü sokaklarda karşıma hep sen çıkıyorsun. Çünkü bir telepatik bağ yöntemi var, size söylemiştim. Bir düşünce durumu var zaten.
Senin karşıma ilk çıkışında zahirdi. Ömrümce sevdadan yana yüreğimde iz bırakacağım. Yani kişi ilk sizi gördüğünde, ilk sizi sevdiğini anladığı anda aslında fark etmiş onun kalbinde sonsuz bir şekilde kalacağınızı ama belki de biraz ketum davranmış. O konuda haklısınız. Eminim diyorsunuzdur. Evet Seda çok haklısın diye. Ve kalbimle sevdim seni, aklımda silemiyorum inan. Belli zaten. Duygu ve düşünceler noktasında sizi sevdiği, size gelmek istediği aşikar. Ama ne zaman bir yerde aşk dense aklıma ilk sen geleceksin. Seni seviyorsam bu beni mutlu etsin istiyorum. Oysa ne tuhaf, seni seviyorum ve iliklerime kadar acı çekiyorum. Kalbimin ritmini değiştiren bir gülüşüm var. Nasıl sevmeyeyim seni? Güzel valla. Eriller biraz bir şeylerin bir farkına varmış. Aslında bizim de istediğimiz oydu. Peki dişiller ne durumda? Diyor ki biraz üzüntülüyüm, biraz kederliyim, biraz gam içerisindeyim. Çünkü mutluluk ve bahtiyar olmak istiyorum. O mutluluğu gönülden tatmak istiyorum aslında. Tutku ve seksüel arzunun da bir taraftan böyle bir ucunu, bir ucağında görmek istiyorum. Peki dişiller neler söyleyecek erillere? Kendimi yaşamak istiyorum, anlıyor musun? Beni mazi değil gelecek ilgilendirir. Yani diyor ki senin geçmişin beni ilgilendirmiyor, bana gelecek vaat et. İçimdeki çocuk ve ben sana öylesine alıştık ki bizi üzmenden korkuyorum. Bilhassa ağlarsa bu çocuk korkarım öfkemin şiddeti seni ziyadesiyle incitir. Bir gözdağı <laughs> verme durumu da var dişillerde. Peki konuşturma kartlarına bakalım. Bilhassa korkularım beni sensizlikle cezalandırdı. Biraz yorgunum, biraz kırgın, biraz da kirletti sensizlik beni dedi. Dünya için tek bir nüfus olabilirsin ama benim için bir dünyasın. İki taraf da birbirini seviyor. O zaman bu gurur niye acaba? Bir gurur yapmaya ne gerek var? Bence gerçek aşk ve sevgi varsa gurur hiçbir aşamada yapılmamalı. Eğer yapılıyorsa bu bence gurur değil, artık bir kibire dönüşebilir zamanla. O yüzden hani böyle bir dikkat edin duygu düşünce noktasına. Sana ne söylerdi dedik. Peki olası eylemleri neler diyelim? Bakalım. Dişillerin, erillerin olası eylemleri neler? Hepsi <laughs> gelmek istiyor gerçekten. Hadi peki seni de alalım. Şöyle bırakalım. Tekrardan bir Oso'ya bir dönelim. Sorulan soruların cevaplarını bize versin.
Şimdi peki. Benim anladığım kadarıyla kişi size gelecek ama onu sorgular mısınız? Onu muhakeme eder misiniz? Yoksa gel gitti bir ilişkide mi olursunuz diye çok fazla düşünüyor. Çünkü bir şeyleri çok denetliyorsunuz. Perspektif bir bakış açısından bakıyorsunuz. Evet ama yargılama durumunuz da var ve kişiyle sizin aranızda ya ruhsal olarak ya duygu olarak ya da şehir mesafesi olarak bir yolculuk durumunuz var. Kişi belki göç edecek olabilir, başka bir şehre de taşınacak olabilir ama diyor ki seninle görüşmek, seninle konuşmak, seninle buluşmak istiyorum eyleminde ve belki de 2024 yılında seninle evlenmek, belki de aynı çatı altında olmak, kaderimi seninle birleştirmek istiyorum. Eylemi ne diye sormuştuk ya, eyleminde diyor ki beni muhakeme etme, beni biraz serbest bırak, belirsizlikten kurtulacağım, sana geleceğim, gel gitti durumdan kurtulmak için geliyorum zaten. Niyetim seninle barışmak, tekrardan kadersel döngümüzde birlikte olmak. Çünkü diyor ki bana merhamet et istiyorum. Zaten vicdanlı bir insansın, merhametli bir insansın ve bu vicdan ve merhametinle bizi de sınama. Aydınlanmak istiyorum. Merhametinle bizi sar sarmala. Çünkü sen beni seviyorsun ama ben bazen bu gücü farkında değilim ve kötüye kullanıyorum. Sizin sevginizi, sizin şefkatinizi birazcık kötüye kullanmış olabilir canlarım. O yüzden bana kalırsa pamuk <laughs> şekerlerim, kadersel döngünüz bir, arkanıza yaslanın, niyetlerinizi edin. Kişi gelecek, buluşmak isteyecek, görüşmek isteyecek. Siz de müsaade ederseniz bu ilişki başlayabilir. Seni ona sordum bilinçaltı okumasında bugünlük açılımımız bu şekilde diyelim. Bir de gözüm bir çarptı, bir çekmek istedim. Şöyle bırakalım. Şöyle bir dişil enerji kartlarımızdan sizin için 3 tane de çekelim. Bunu da şu an gözüm çarptı. Bir gelemediler, <laughs> gelmek istemediler. 2 tane şöyle geldi. Şimdi aydınlatılmış yol, seçtiğin yol senin için en iyisi. Reddedilme kozası, başkalarının yargıları hakkında endişelenmeden hayatına kaldığın yerden devam et dedi. Öfkenin coşkusu. Öfkenin arkasında genellikle bir hayal kırıklığı vardır dedi. Peki aldık, kabul ettik, öyle de oldu diyelim. Olumları aldık, olumsuzlukların hepsini evrene geri iade ettik.
Sizler de niyetinizi edin. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve aynı zamanda kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açık bırakın. Şu sıralar sık sık sizler için videolar çünkü çekmeye çalışacağım. Aynı zamanda dediğim gibi bireysel danışmanlık için hem TikTok'tan hem Instagram sayfamdan da mesaj atabilirsiniz. Asistanımla randevu alarak görüşmelerinizi sağlayabilirsiniz. Kafanızdaki, aklınızdaki bütün soruların cevaplarını isterseniz beraber bulabiliriz sizinle. Güzel açılımlar yapmak dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Bana da yakında güzel haberlerinizi vermeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan hoşça kalın.